Cem Yılmaz. Bu adam sadece komedyen değil, resmen Türkiye'nin beynini yakıp geçen bir manyak. İstanbul'un göbeğinden çıktı, sahnelerde, ekranlarda ne yaptıysa olay oldu. İlk stand-up'larıyla, o absürt esprileriyle milleti dumur etti, gülmekten kırdı geçirdi. "Ne diyor lan bu adam?" dediler ama içten içe hayran kaldılar. Sonra filmlere sardı.
GORA, A.R.O.G.
Pek Yakında. Her birinde hem oynadı, hem yazdı, hem yönetti. Sadece komik olmakla kalmadı, filmlerine ince göndermeler, zekice espriler serpiştirdi. Adamın zekası da, mizahı da bambaşka bir seviyede. Bazen küfür ediyor, bazen laf sokuyor ama hep bir yerlere dokunuyor. Sosyal medyada attığı tweetler, özel hayatı, ne yapsa, ne dese gündem. Herkese bir lafı var, kimseye eyvallahı yok. Cem Yılmaz, sadece güldürmekle kalmayan, düşündüren, eleştiren, bu ülkenin en büyük komik dehalarından biri, gerçek bir üstad. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.